Dikkat buyurdunuz. Hemen Göbekli Tepe'nin yakınında bir yer daha karşımıza çıktı. Karahantepe değil mi var?
Karahantepe. O daha da eski.
Mesela orada ve karşımıza şu çıktı. Göbekli Tepe'de daha çok insan, affedersiniz hayvan figürlü bir yapı karşımızdaydı. O T şeklindeki sütunların üzerinde hayvan simgeli, affedersiniz, bir yapı söz konusuydu. Karahantepe'de ise insan simgeli gördük ki onları da gösterelim. Vakti gelmişken ama önce şuraya bir bakalım.
Evet, bakın.
Şimdi bir rengeyinden bahsediyoruz. İşte rengeyi bu.
Burası İskandinavya.
Burası Finlandiya.
Finlandiya.
İskandinav ülkeleri.
Evet, evet.
Rengeyi'ni gördünüz. Sizde bulunan kültürel imkanlar bunu pazarlamanızı temin ediyor, tesis ediyor. Rengeyi'ni burada görüyoruz ve karşımıza burada sürekli bir şarkının, bir türkünün, bir marşın, bir melodinin döndüğünü görüyoruz. O melodi de Jingle Bells diye şarkıydı.
Evet.
James Lord'un 1822'lerde yaşamış bir zat. Bunun 1857'de bestelenerek ortaya koymuş olduğu, aslında Noel'le de alakası olmayan, yılbaşıyla da alakası olmayan ama yılbaşı dediği zaman en çok çalınan parça Jingle Bells.
Jingle Bells çalar hocam. Tabii.
Yani aslında orada başka bir söz. İşte zilleri çaldır, zilleri çaldır diye, yollar açılıyor diye.
Ziller çalıyor, ziller çalıyor falan filan. Evet. Yollar açıyor. Evet.
Ve bu aslında Şükran Günü için ortaya konulmuş olan bir eser. Peki Şükran Günü dediğimiz neydi? Şükran Günü içinde bizi hemen Hindi ile alakalı görüntüye, görsele götürmeniz gerekecek.
Evet.
Bunda karşımıza ne çıkaracak biliyor musunuz?
Evet, hindi. Niye hindi hocam? Nedir hindi? Şükran günü, hindi, yılbaşı.
Neden tavuk değil?
Niye tavuk değil? Niye kuzu koyun değil?
Neden hindi?
Neden hindi?
Şimdi bu görmüş olduğunuz resim bizi çok düşündürmesi gereken bir resim.
Evet.
Hem Kızılderili, hani Amerika'nın gerçek yerlerini, hani de bir tane başkanları dedi ya, bütün dedi yabancılara buradan göndereceğiz Amerika'dan deyince bir tane resim koydular.
Yerli. Evet.
Kızılderili liderin resmini. Peki siz ne zaman gidiyorsunuz? Madem bütün yabancılar gidecek, buranın asıl sahibi biziz diye.
Evet.
Çok hüzünlü bir resim bu resim. Neden hüzünlü bir resim? Almak isteyen, ibret almak isteyen için büyük bir ibret. İbret almak istemeyen için ise büyük bir ders niteliği. Sevgili izleyicilerimiz, Kızılderililer Amerika'nın yerlileri. Hepimizce malum. Ama biz küçükken görmüş olduğumuz süvari filmlerinde hep Kızılderilileri kötü olarak gördük. Süvarilerle beraber Kızılderili kovalama peşine düştük.
Kovboylar hep kazanır hocam orada.
Ve nedense de hep Kızılderililer Kafa derisi, affedersiniz, alırlar.
Evet.
İnsanları diri diri yamyamca yerler. Hep zulmederler. Hep bir şiddet ve hep vahşet vardır. Çünkü elinizdeki güçle bu şekilde insanlara onları tanıtırsınız. Bu şekilde onları anlatırsınız. Ama işin gerçekliğinde Kızılderililer Amerikan kıtasına 1621'de ilk defa gelmiş olan İngilizli kaşifler tarafından hoş karşılanırlar. Yani Kızılderililer kendilerine ilk kez gelen kaşifleri hoş karşılar, güzel karşılar.
Evet. Hı hı.
Onlara bölge verir, yerleşin derler. Ama bakarlar ki oranın iklimine aşina değiller, alışık değiller. Bunun üzerine onlara hindi verirler.
Kızılderililer.
Kızılderililer onlara hindi verirler. Yedirirler, içirirler, korurlar, gözetirler.
Evet.
Besledikleri gözlerini sonra oyacaktır.
Şimdi o dönem buraya yerleşen o tarihte beyazlar tarım yapmaya çalışıyorlar ama beceremiyorlar ve o yıl büyük bir kıtlık oluyor. Aç kalıyorlar neredeyse. Dolayısıyla Kızılderililer hindi verdiklerini bilmiyordum yalnız. Yiyecek verdiklerini biliyordum da hocam. Hindiyi orada mı çıkıyor hindi işi?
Hindi oradan çıkıyor. Zaten toplum olarak da orada, hatta bunun çok beğeniyorlar.
Vay be.
Avrupa'ya takdimini yaparken, transferini yaparken Anadolu'dan da geçiyor. Çünkü İstanbul o zaman, o dönemde Osmanlı İmparatorluğu bir geçiş noktası.
Evet.
Yeni kurulmuş olan Amerika devleti içerisinde bir Osmanlı'ya vergi verme durumu bile söz konusu.
Evet.
Osmanlı Amerika'ya vergi alıyor. Osmanlı Amerika'ya ve diğer bölgelerden vergi alacak kadar bütün coğrafyalardan ticari anlamda hakim bir güç. Ve bunun üzerine diyorlar ki bu canlı için çulluğa benziyor diyorlar. Ama bu çulluk da değildir. Nereden bu bize yansıyor Avrupalılar? Diyorlar ki Türkiye'den geliyor. O zaman biz bu hindiye Türkiye diyelim diyorlar. Oradan geldiği için.
Turkey. Evet. Turkey, Turkey.
Ve Turkey ismi işte değiştirildi artık ki değiştirilmesi de lazımdı.
Hindi de Turkey. Evet.
Turkey ismi diye hindiye verilmesinin sebebi de buradan geliyordu.
Türkiye'den geldiği için, Anadolu'dan geldiği için.
Ama yine her halükarda ne Noel'le alakası vardı, ne yılbaşıyla alakası vardı.
Evet. Doğru.
Tamamıyla bu Şükran günüyle alakalıydı.
Bu Kızılderililerin beyazlarla paylaşımıyla ilgili bir şey, gelenek.
Kızılderililer aldılar, hindi yediler.
Evet.
Daha doğrusu İngiliz kaşifler, işgalciler Kızılderililerin misafirperverliklerinden faydalandılar, hindi yediler.
Hı hı.
Bunu şükran günü olarak değerlendirdiler ama o şükran gününü Kızılderililere zehir ettiler. Şu anda biliyorsunuz büyük bir asimilasyona uğradılar, büyük bir katliama uğradılar, büyük bir soykırıma uğradılar.
Evet.
Amerika'nın gerçek yerleri. Burada karşımıza çıkan kavramda hindinin kesilmesinin temel gerekçesi de karşımıza bu çıkıyor. Demek ki Noel'de, Christmas'ta asıl olan şey Noel Baba'nın isminin kullanılmış olması. Vatikan'daki mozaiklerde Natalis Sol Invictus diye, Tanrı'nın doğum günü diye hala da üzerine basa basa uygulamaları, ayinleri gerçekleştirilen Noel'in Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumuyla alakasının olmadığını tam